İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olun, var olun. Ee, tavsiyeleriniz için de çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Duyuyorum ve görüyorum yorumlarda. Ee, sizler sayesinde sonuçta kanalımız büyüyor. Bugün arkadaşlarım ayın on dördü ve salı günü e, tarih hatırlatmamızı da yapalım. Açıklamada numaramı bıraktım. Özel ve kişiseller için beni arayabilirsiniz danışmanlık için. Abonelikler ücretsizdir. Tümünü de işaretlerseniz benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Evli, bekar, bayan, erkek ayrımı yapmıyorum. Başlıklar bazen ayrı, aynı olabilir. Başlıkları bazen aynı da attığım oluyor. E, çünkü e, onu içeren bir şeyler olduğu için ona göre başlık aynı koyabiliyorum bazen. Ama mutlaka tarih hatırlatması videolarımın içinde oluyor. Aynı, aynı şeyi yükledi zannetmeyin. Çünkü tarihleri var. Bunu bilginiz olsun. Ama bazen aynı aynı başlıkları atabiliyorum. Hani ona yakın veya aynı başlıklar olabiliyor. Bakalım ne niyetler tuttunuz içinizden. Kim için tuttunuz ona bakacağız. İstediğinizi alırsınız, istemediğinizi evrene gönderebilirsiniz arkadaşlarım. Bazen genel olarak ne yapmam gerekiyor, nasıl dinlemem, neyini almam gerekiyor diyorsunuz. Üzerinize almak istediklerinizi alın, almadık, almadıklarınızı evrene salın ya da bu benim niyetime deyin. Ee, veya işte kendiniz kimin için niyetlendiyseniz. Şöyle fincanınızı ilk önce göstereyim. Paylaşılamayan bir erkek arkadaşlarım. Orta yerde kalmış e, bir erkek. Sağdan bir taraftan asılıyorlar, soldan bir taraftan asılıyorlar arkadaşlarım. Yani bu kişi birazcık e, arada kalmış gibi, iki bayanın arasında kalmış gibi ama karar verecek. Bu kişinin isminin içinde E harfi var, bu erkeğin isminin içinde L harfi var isminde, soy isminde. Uzun uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız ama bu mutlu bir telefon olacak sizin için. Çok güzel şeyleri anlaşarak ve konuşarak son noktaya geleceksiniz arkadaşlarım. Anlaşabileceğiniz bir telefon olacak. Sizin için mutlu olacağınız bir şey. Ve at şaha kalkmış, beyaz bir at çıktı arkadaşlarım. E, falınızda yükseklere doğru tırmanış e, halinde bir T harfli bir kişi arkadaşlarım. Bir erkeğe bir müjdeli haber var. E, beklediği bir kişiden T harfi var isminde, soy isminde.
Bu da müjdeli bir haber. Atla ilgili iki tane aslında sizin dileğiniz var içinizden geçirdiğiniz. Zamana bağlı biri hemen olacak bir şey. Zamana bağlı olan bir şey birazcık beklemeniz gerekecek arkadaşlarım. Çifte vuruş yapacaksınız. Bir kişiden şimdiye kadar e, alamadıklarınızı sonuna kadar alacaksınız. Maddi manevi. Çifte vuruş olacak bu sizin için. Çok titizsiniz, çok temizsiniz. Böyle bazı şeylerden çok rahatsızlık duyuyorsunuz bazen. Yapamadıkça bazı şeyleri kafanıza takıyorsunuz. Ee, bazı şeylere yetişemedikçe e, böyle destek için birilerini arıyorsunuz. Sanki böyle beraber yapalım gibilerinden. Ama bu aralar bedensel olarak kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Sizi zor durumlara sokmuş bir erkeği bir erkek zor durumlara sokmuş arkadaşlarım. Maddi yönden. Yarın bir gün, yarın bir gün, yarın bir gün sizi zor duruma sokmuş maddi yönden bu kişi. Ruhsatlı bir şey alıyorsunuz. Ruhsatını aldığınız bir şey var bir erkek olarak. Aldıktan sonra bir içinizde bir rahatlama olacak. Bu sizin işinizle ilgili. Herkesin böyle teker teker kenara çekildiğini göreceksiniz. Yani görmüşsünüz ya da göreceksiniz. Böyle teker teker herkes kenara çekilmiş ama gerçek yüzünü herkesin göreceksiniz. Kimin iyi, kimin kötü, kimin yanında e, zor zamanlarınızda kim vardı? Bunları teker teker eleyeceksiniz arkadaşlarım. Ama en zor zamanınızda da bir kişi hiç yanınızdan ayrılmamış diyebilirim. Bazen böyle bir kişinin size e, bir hareketleri çok böyle e, ele avuca alınmayacak şekilde gibi geliyor arkadaşlarım. Bu kişi kolay bir ele avuca alınacak bir kişi değil. Ama e, siz bu kişiyi böyle derleyip toparlayıp avucunuzun içine alacaksınız. Yani bir nevi bir kişinin huyunu değiştirmek, değiştirmiş olacaksınız. Bu kişi ayran gönüllüyken sırılsıklam size aşık olacak arkadaşlarım. O, o kişiyi hatta size söylemişler. Bu kişi elde avuçta tutulacak bir kişi değil. Evliliğin çileli geçer diye de ilk bakışta bir kişi sizi uyarmış. Ama siz bu kişiyi avucunuzun içine alınca huyu, suyu, her şeyi değişecek ve sizden başka hiç kimseyi gözü görmeyecek. O kişiye sözlerini yedireceksiniz. Bir daha olmaz, onunla olmaz, ben onunla yapamam denilen kişi dönüp gelip tekrardan sizle aynı yoluna devam edecek.
Bir tren, e, tren rayları çıkmış arkadaşlarım. Ya tren yolculuğunuz var ya da metro. Uzun bir yolculuğunuz var. Bir yere içinize gidemediğiniz için arkadaşlarım böyle bir dert olmuş. Ama iki kişi, bir bayan bir erkek olarak bu yola gideceksiniz. Orada da birazcık böyle daha çok hani e, birbirinize bağlılığınız artacak aslında. Gittiğiniz yerde bir size nasihat gibi, bir aile dostu gibi, tanıdıklar gibi size bir yorumlar yapılacak. Hiçbir şeyi plansız yapmıyorsunuz. Her şeyiniz planlı. Tıkır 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 tarihli, ne gün ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Bir kadına inanmışsınız, derdinizi anlatmışsınız ama derdinizi başka bir yerden duymuşsunuz. Anlattığınız bazı şeyleri başkalarından duyunca çok üzülmüşsünüz. Bu, bu laflar ortalığa yayılmış, sır gibi olaylar, e, ortada kalmışsınız. Ne yapacağınızı şaşırmış vaziyettesiniz. H harfi isminde H harfi, H harfi arkadaşlarım iki kişi sizi düşünüyor. Bir bayan bu, bir tane de yanında erkek var. Bu kişiler sizi çok aşırı düşünmeye başlamış. Sizi sanki böyle kör kuyulara atmış arkadaşlarım bir kişi. Atmış oraya ip, hani bu urgan dahi atmamış arkadaşlarım. Kör kuyuyu atmış, öylece bırakmış gitmiş sizi. Bir sepet aşağıya böyle sanki bir sepet uzatıyorsunuz iple. Bir şeyler konuluyor, yukarı çıkartıyorsunuz. Yani yukarı çekiyorsunuz. Sepeti aşağıya salıyorsunuz. Bir şeyler konuyor, yukarı doğru çekiyorsunuz. Yani bir e, bir şeyler mi, alışveriş mi yapıyorsunuz? Aşağıdan bir kişiler bir şey mi koyuyor? Sepeti çekiyorsunuz. Bir alacağınız ufak tefek bir şeyler var. Tamamlayacağınız böyle bir çamaşır demiri gibi, e, sepet gibi böyle ufak tefek e, sizin alınacak şeyleriniz var. Ertelediğiniz şeyler arkadaşlarım. Arka plana attığınız şeyler. Şu an haneyi ayırmış bir erkek arkadaşlarım. Tek başına böyle vicdanen hiç rahat değil. Yani tek başına bir evde yaşıyor ama sizden ayrılmış bu kişi, ayrı bir evde yaşıyor ama vicdanen rahat değil. Sizi sanki yarı yolda bırakmış, yüzüstü bırakmış gibi artık şimdi şimdi aklına gelmeye başlıyorsunuz o kişinin. Dilinle böyle iğne, iğneleyici iğneleyici laflar konuşan bir kişi var arkadaşlarım. Bu da çok gücünüze gidiyor bazen. Böyle söylediği lafları çok iğneleyici konuşuyor.
Bir ihtimal vermiyorsunuz dönüş, dönmez artık diye ama o kişi birazcık düşünerek bazı şeyleri e, teraziye koyarak, ölçerek size gelecek. Yani e, ben ne yaptım, ne ettim diye kendini sorgulayarak gelecek arkadaşlarım. Zor dönemler geçiren bir aile var. Dört kişilik bir aile. Bir oğlan, bir kız, bir tane anne, bir tane baba. Zor dönemler geçiriyorsunuz maddi yönden ama böyle bir kırk gün içinde bir rahatlamanız olacak sizin. Yani işle, parayla ilgili çok çok güzel bir rahatlamanız olacak. Para veren yok, akıl veren çok diyorsunuz. Gelen giden hanenize akıl veriyor ama maddi destek yok. Ha belki siz kabul etmeyebilirsiniz. Ee, ama hani e, akrabanız olsun, arkadaşınız olsun kabul etmeyebilirsiniz ama akıl vermeleri de bazen e, hoşunuza gitmiyor açıkçası. Herkesin aklı kendine yeter diye böyle düşünceleriniz de var ayrıca. Burada bakın konuşuyorsunuz. İki bayan bayana derdinizi anlattığınız bir kişi var. Ee, birazcık hafif kilolu. Karşınızdaki de insan, e, o bayan da kilolu. Derdinizi paylaştığınız bir bu kişi var. Bir tane de üçüncü kişi katılıyor aranıza. Üçünüz aranızda bazı konuları dertleşerek konuşuyorsunuz. Bunlar sizin samimi arkadaşlarınız. Böyle bir kahve gibi bir yer var arkadaşlarım. Burada da sizin eşinizin gittiği, sürekli gittiği yer. Başka hiçbir yere gitmiyor. Siz kendi kendinize kuruntu yapıyorsunuz. Nereye gitti, oradan ayrıldı mı, farklı bir yere mi gitti diye kendi kendinize başka yerlere gittiğinden şüpheleniyorsunuz. Ama bu kişi hep bir tahta sandalyenin üstünde oturuyor bu erkek. Böyle meydan gibi bir yerde oturuyor. Tahta sandalyenin üstünde oturup zamanını orada geçiriyor. Çoğu arkadaşlarıyla. Bir erkeğe bir gönderme yapacaksınız. Laf göndermesi yapacaksınız. Saçları diken diken olacak. Yuvarlak kafalı, uzun burunlu bir kişi. Burnu irice yani. U harfi var bu kişinin. U C harfi var isminde, soy isminde. Bu kişinin saçları böyle diken diken olacak arkadaşlarım. Ayrılmaz ikiz gibiymişsiniz ama yollarınız nasıl ayrıldı hayret. Yani hep dip dibe, dip dibe, dip dibe. E, o yüzden birazcık bunalım geçirmişsiniz. Hep bu kişiyle hep dip dibeymişsiniz arkadaşlarım ama bir anda böyle nasıl böyle ayrıldınız bu kadar sıkı fıkı yona yollarınız ayrıldı. Ona hayret ettim. Ama belirli bir süreden sonra tekrardan yollarınız kesişecek.
Bir böyle bir otopark gibi bir yer çıkmış arkadaşlarım. Bir erkek ya oto yıkama ya da otopark. Yani otopark da olabilir, oto yıkama da olabilir. Buna bu işe adım atacak bir erkek var. Ya eşiniz ya şu an erkek izleyicilerim için söylüyorum bunu. Ya da sizsiniz arkadaşlarım. Burada bir çoklu arabaların olduğu yerdesiniz. Bu işten çok güzel paralar kazanacaksınız. Şu an belki cebinize para koymuyorsunuz ama önünüzdeki zamanlarda süreç olarak bir ay bile demeden cebinize para koymaya başlayacaksınız. Sadece elinizdeki kağıt korkutuyor sizi. Bir senet mi, ödenecek bir e, bir kağıt mı, gelen bir kağıt mı, korkutan bir erkeği bir kağıt var elinde. Elinde bir kağıt var, bu ödenecek diye o yüzden çok korkuyor. Stres yapıyorsunuz. Aşırı da kilo veriyorsunuz bir erkek olarak. Yemeden içmeden kesilmişsiniz, gamsız davranamıyorsunuz. Şehir değiştirme olayınız olacak arkadaşlarım. Size sahiplenecek bir arkadaşınız, kendi cinsiniz. Yani erkekseniz erkek, bayansanız bayan. Size sahiplenecek farklı bir şehirde bir kişi var. Yani bu kişi size bir yol yordam gösterecek. İşsiz güçsüz gideceksiniz o şehire. Ama o kişi size sahiplenecek. Bir iş gösterecek. Yani kendi bildiği işi gösterecek ya da yaptığı işe sizi sokacak. Ama oradan karlı çıkacaksınız, dua edeceksiniz. O kişinin duasını, yani o kişiden dua alacaksınız. O kişinin duasını alacaksınız. Aranızda böyle birbirinize minnettar olacaksınız. Pişman olmayacaksınız gittiğinize. Bu kişi yardımı meyilli bir kişi. Gideceğiniz, yanına gideceğiniz bir kişi. Kollarını açmış bir erkek sizi bekliyor. Yani bir e, ben aramayacağım bu sefer, gurur yapıyorum diyen bir kişi var. Bakın başınızın üstüne koymuş sizi, kollarını açmış. Şimdi kalem de yok yanımda, kalemle göstermeyeyim, parmağımla gösterdim ama kollarını açmış, kafasının üstünde bir e, bayanı oturtturmuş. Sonuna kadar kapılarım açık diyor arkadaşlarım. Sizi çağıran bir kişi var, güvenmediğiniz için bu kişiye böyle e, adım atamıyorsunuz. Bir konularda bir güveniniz yok. Kardeşlerinizle bile bir ara ara kopuşmanız oluyor. Görüşmeniz yok arkadaşlarım. Yani bir moral bozukluğundan herkesle aranız bozulmuş aslında.
Rahat dünyası yok zaten. Maddiyatı toparlasanız aile olarak düzeniniz bozuluyor. Aile olarak bir düzeniniz dört dörtlük olsa maddi olarak hiçbir şey olmuyor. Bu hayatta hiçbir şeyi dört dörtlük olarak beklemeyin. Herkes için, bizim de için, sizin de için geçerli. Tam rahat erdik derken hastalıklar giriyor. Size gelmek isteyen bir kişi var. Kolundan bir bayan çekiyor. Size gelmesi, gelmemesi için. Yani bir yere kadar engelleyecek gelmesini, size gelmemesi için. Ama bir yerden sonra bu iplerini kopartıp size doğru gelecek. Bir yerde dayanma gücü bitecek bu kişinin. Yani bir özlemini, hasretini bu kişiye, bu bayana söyleyemiyor zaten. O kendini sevildiğini zannediyor ama bu U dönüşüyle eskiye geri dönüş yapacak bir erkek. Bir ara gözünü boyamış bu, aldanmış bazı şeylere. Yüzde sekseni böyle hani göz boyama olayında aşık olduğunu zannedersin de sonradan gerçek yüzünü her şeyini görürsün. Aynı onun gibi bir şey olmuş bu erkek arkadaşlarım. Bu eşiniz, nişanlınız, sevdiğiniz kişi de olabilir. Bir anda bazı şeylere kapılmış ama işin gerçeğini gördükten sonra hatamla beni kabul ediyorsan kabul et diye siz de bunu öğrenmişsiniz zaten. Size dönüp gelecek bu kişi ama birazcık iki üç ay sonra. Yani yılbaşından önce. Ama bu kişi size bir hata yapmış. O şekilde dönecek. Siz de bunu bileceksiniz zaten. Biliyorsunuz ya da. Böyle salkım salkım sanki üzümler çıkmış. Bahçenizde mi, bağınızda mı? Böyle çok büyük üzümler çıkmış. Böyle e, ya da sattığınız bir şeyler de olabilir bu. Topladığınız, sattığınız. Çim mi ekiyorsunuz, çimlendirme mi yapıyorsunuz? Bir bahçeyle uğraşan bir bayan var arkadaşlarım, can sıkıntısından. Yani böyle ufak tefek bir şeylerle ufak bir yere uğraşan bir bayan. Kendini böyle çaresiz hisseden bir kişi var ama arkadaşlarım bu çareyi, yolunu bulacak, su akacak yolunu bulacak, çaresizlikten çıkıp çıkıp yani beyin olarak çıkıp gidecek bir erkek bu. Kafanızda bir erkek olarak bir bayan yer etmiş. Hiç evlenmemişsiniz ama bununla niyetine girmişsiniz ilk defa. Yani o kadını böyle e, güçlü, işine gücüne bakan, e, hanımefendi, saygısını bozmayan, e, ne dediğini bilen, e, hiçbir şeyde kusur etmeyen, hürmet eden böyle bir kişiyi kafanızda yer etmiş.
Ama özellikle de size çok değer verdiği için, sevdiği için hürmette bulunacak. Sevgi çok önemli. Zaten sizi sevmeyen bir insan hiçbirinize, sülalenize e, hürmet etmez ve sevmez. O yüzden size değer veren bir insan kendi akrabanıza da saygısızlık yapmaz. O yüzden bak burada bir erkek e, şey yapacak arkadaşlarım. Bu bayanla evlenmeyi düşünecek. Yakınında duran bir iş arkadaşı olabilir ya da çevresinden bir kişi olabilir. Bu kişiyle evlenme planları içerisine girecek, bir evlenme teklif edecek bir erkek var arkadaşlarım bir bayana. Birinizin erkek çocuğu olacak evlenmeden. Yani açıklamayı da yapamadan acilen apar topar bir evle, evlilik gerçekleştireceksiniz. Yani nedeni de büyüklere söylemeden e, kendiniz gidip nikahınızı kıyıp geleceksiniz. Daha hiç evlenmemişsiniz. Bayan da bekar, erkek de bekar. Aniden bir nikah olacak. Sonradan düğünü sonraya atacaksınız. Bir erkek çocuğu var arkadaşlarım burada. Gece gündüz uykudan kafasını kaldırmayan bir kişi var arkadaşlarım burada. Üzüntüden. Uykuda zamanını geçirmeye çalışıyor. Hani bazı şeyleri e, unutmak için. Rüya gibi sansın diye. Bu kötü durumları atlatıyorsunuz. Aydınlığa çıkıyorsunuz. İnşallah güzel günler sizi bekliyor arkadaşlarım. Bugünlük bu kadar. E, şimdi pardon <laughs> şimdilik bu kadar. E, abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlarım.